Arkadaşlar şuna bakın, aa çok güzel ya Allah ya, bu televizyon programı çok güzel. Çarkıfelek gerçekten mükemmel bir program. Neyse arkadaşlar ben şuradan bir çıkayım valla. Gideyim. Lan Dombili ne yapıyor oğlum orada? Dombili ne yapıyorsun sen orada kardeşim ya, bak aa, camdan falan bakıyor. Kanki sen ne yapıyorsun buralarda ya?
Ya yine camdan bakıyorum, kederlendim birazcık ya.
Kanki sen niye kederleniyorsun ki oğlum? Sen mükemmel bir hayat yaşıyorsun. Arkadaşlar Dombili güzel bir hayat yaşamıyor mu ya sizce? Bence çok güzel hayat yaşıyor. Çok rahat valla. İşi yok şeyi yok valla. Bildiğin şey gibi robot gibi yaşıyor ama güzel bir hayat, hiçbir derdi yok yani. Hepimizin dert, geçim sıkıntısı var.
Ya dostum ben de bir tane kız gördüm. Dombili kıza aşık oldum ya. O da bayağıdır yok ki ya ortalıkta. Keşke o benim olsa.
Ya kanka Dombili kızı sana ayarlarız, sıkıntı değil ya. Arkadaşlar ayarlar mıyız? Video beğenin bakalım. Video beğenirseniz Dombili kıza Dombili açılacak değil mi Dombili?
Ya hayır ya, ben açılamam açılamam işte.
Tamam ya tamam, Dombili açılmazsan açılma, Allah Allah ya. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Dombili ile bugün birazcık e, maceralara atılacağız. Biraz ormanı falan gezeceğiz arkadaşlar. Eren de evinde uyuyor galiba. Biraz sabah erken yani şu an. Sabah erkenden kalktık biz. Neyse arkadaşlar bir gidelim bakalım. Dombili hadi gel.
Geliyorum geliyorum şimdi. Hadi gidelim o zaman, hadi gidelim şuraya birazcık ilerleyelim de ormanları gezelim.
Tamam hadi gelelim ya. Hemen bekle birazcık ya. Aa bu ne lan? Abi örümcek adam. Örümcek adamın yanına mı gideceğiz oğlum? Gel hadi gidelim lan, şu blokları bir takip edelim. Neler var oğlum? Bayağı ileride de şeyler var. Arkadaşlar bir takip edelim şu blokları bakalım. Dombili nereye gidiyorsun sen de direkt?
Ya abi baksana örümcek adamı görebiliriz. Gelsene hemen şöyle gidelim mi ya? Koş koş.
Abi burada da devam ediyor arkadaşlar yani ben anlamadım, hemen şuradan devam edelim. Baksana valla Dombil de şaşırdı Dombili. Gel bakalım hadi gidelim ya, gidelim gidelim bence, evet.
Ya gitmeyelim abi, baksana çok korkunç değil mi ya? Örümcek adam blokları ne arıyor burada? Hadi gidelim ya da ya abi, ben bunları çok merak ettim. Hemen gidelim bakalım.
Hadi gidelim de abi baksana şurada korkuluk var arkadaşlar, hemen şu Dombili'yi takip edelim ya. Dombili ulan orada neler var arkadaşlar? Dombili dur, sessiz ol, sessiz ol Dombili.
Tamam abi saklanıyorum burada ben ya.
Abi arkadaşlar ne oluyor orada ben anlamadım. Bir bakalım şöyle arkadaşlar. Değişik bir şey var. Televizyon falan var arkadaşlar orada. Hemen bir bakalım. Ee, Dombili de arkada saklanıyor bakalım. Hemen... Abi burada televizyon. Lan televizyon woman var. T V woman var arkadaşlar burada. Hemen yavaşça e, saklanarak gidelim bakalım. Arkadaşlar vallahi nereye geldiğimizi şaşırdık yani. Şurada bir televizyon woman var abi. Bizi görmesin bakalım Dombili. Ne yapalım ya?
Abi vallahi ben anlamadım. Bu kadının burada ne işi var abi? Bize saldırmasın bak. Teleporta çekmesin abi. Bak görmüştüm ben. Te teleporta çekiyor abi düşmanlarını ya. Ben ya ne yapacağım abi, beni çekmesin abi ya. Seni de çeker bak, dikkat et ha. Uzaklaş birazcık, uzaklaşalım bence buradan ya. İyi bir yer değil yani burası.
Ya valla haklısın da Dombili. Yani görmekte fayda var yani. Bir yanına mı gitsek arkadaşlar? Ne yapıyor, ne yapalım? Yanına gidelim Dombili ya.
Abi yanına gitmeyelim ya.
Ya ben gidiyorum vallahi. Görüşürüz Dombili. Sen de gelmezsen gelme.
Ya vallahi gelmek zorundayım. Ne yapayım abi, seni yalnız nasıl bırakayım ya?
Acaba arkamda biri mi var? Yine beni bulmuş olabilirler mi? Buldularsa hemen kendi üstüme ışınlayıp bunu öldüreceğim.
Hadi gidelim vallahi Dombili ya. Hadi gidelim şöyle.
Ee, Aypar bizi gördü ya.
Aa merhaba T V Woman. Ee, biz düşman değiliz böyle bir şey. Kendi Lan Dombili neredesin? Aa hemen ışınladı arkadaşlar, bu ne? Arkadaşlar T V Woman da gitti. Ne oluyor ya? Her şey, herkes gitti arkadaşlar, burası bomboş kaldı. Buraya mı girdiler abi? Ben buraya mı girmek zorundayım ya? Ben bunları nasıl bulacağım ya? Abi birazcık dünyada araştırma falan yapacağım. Kendi evime doğru gideyim arkadaşlar şöyle birazcık. Vallahi evimden silah milah alıp oraya gireyim arkadaşlar gerekirse. Bilmiyorum neler yapacağım, ne edeceğim. Hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Dombili'yi kurtarmam lazım benim ya. Korkunç ama kurtarmam lazım arkadaşlar. Ya arkadaşlar gerçekten böyle bir şey insanın başına çok az gelebilir ya. Uf, uf ya, Dombili gitti arkadaşlar. Benim onu kurtarmam lazım. Hemen bulayım onu ben. Gideyim silahlarımı alayım şu dolaptan arkadaşlar. Bir geliyorum. Arkadaşlar silahlarımı aldım, şimdi gideceğim onun üstüne ve onu parçalayacağım. Gerçekten bakın ciddi bir olay bu arkadaşlar. Ciddi bir olay. Beni destekli bir kişi beğenebilirsiniz videoyu. Ben hemen şimdi gidiyorum onun yanına. <laughs> Öldüreceğim onları şimdi. Beklesin lan T V Woman. Oğlum sen ne olursan ol, Dombili'yi kaçıramazsın oğlum. Dombili benim dostum. Dombili'ye dokunan bana dokunur ha. Tamam mı? Hemen şu T P'ye girelim arkadaşlar. Portala girelim bakalım neler olacak T V Woman'a. Şimdi o T V Woman'ı bitirmez miyim lan? Ah! Ah geldim arkadaşlar. Ulan sen kimsin lan? Oğlum bak Dombili nerede, çabuk söyle.
Abi T V bunları diyorsa ben buradan değilim abi, ben bu oyundan geldim. Ben de bir tane portala girdim, böyle geldim. Vallahi ben de anlamadım ya abi, ben oyun karakteriyim vallahi. Arkada onlar abi, arkaya götürdüler bir tane mor bir karakteri ya.
Oğlum sen Dombili'ye nasıl bir mor karakter dersin lan? Ha? O bir yaratık mı karakter diyorsun, öyle mor bir karakter diyorsun. Oğlum seni öldürürüm, tamam mı? Oyundan gelmişsin, haddini bileceksin bundan sonra, tamam mı? Arkaya gidiyorum şimdi. Sen de buradan yavaş yavaş uza bak. Seni kaçırmamışlar zaten. Benim kardeşimi kaçırdılar lan, anlıyor musun? Tamam mı? Haydi görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz abi, vallahi gideceğim ben de vallahi bunlar kim anlamadım bile ya.
Hadi görüşürüz dostum benim ya. Allah Allah, oyundan gelmiş buraya. Arkadaş aha aynen. Ama arkadaşlar o bizim gördüğümüz T V Woman değil de iki tane var orada ama fakat bizim gördüğümüz değil. Yani onların yanına gitmeli miyim bilmiyorum bakalım. Arkadaşlar ben onların yanına gidip onları şimdi öldüreceğim. Ulan siz kimsiniz lan he? Siz kimsiniz lan? Sizi öldürürüm lan. Aa, siz kimsiniz oğlum? Şu kapının önünü temizledik arkadaşlar. Mermimizi değişelim hemen. Böyle bir yerde galiba. Dombili'yi şimdi kurtarmak istiyorum arkadaşlar tabi. Neler yapacağım şimdi göreceksiniz siz de benim gücümü. Lan sen kimsin oğlum? Sen nereden çıktın bebek?
Abi ben vallahi bunlardan değilim, beni de kaçırdılar abi. Ben de burada tutsak kalıyorum abi. Öndekiler beni öldürecekler abi. Ben de kaçtım ya. Ay, daha yeni kaçtım abi, ben de gidiyorum. Aşağıda senin abi arkadaşı galiba. Onu mu kurtarmaya geldi bilmiyorum ama.
Vallahi onu kurtarmaya geldim dostum. Tamamdır, eyvallah, sıkıntı yok. Şimdi onu kurtaracağım ben arkadaşlar. Normalde ondan kaçış gibi bir şeydi. Ama ben şimdi onun üstüne doğru gidiyorum. İnşallah ölmem vallahi arkadaşlar. Şuradan bir atlasam mı çok da korkunç duruyor. İnşallah hazırlıksız yakalanmam. Abi ben Dombili için canım bile veririm, gelsinler lan. Hoppa. Lan siz kimsiniz oğlum? Ay. Hadi bakalım gelin buraya. Hepiniz gelin. Bana doğru yürümeyin ha, tamam mı? Bekle, mermi değişiyorum kardeşim, bekle ya. <laughs> Gel bakalım, gel bakalım. O an var ya sizi trambolinde öldüreceğim. Trambolinde sizi zıplatacağım kardeşim. Hemen diğer silaha geçelim arkadaşlar. Zehirleyelim şunları şöyle bir. Gelsinler bakalım. Hayırdır ya sen ölsene abi, sen artık öl ya. Bu neymiş ya? Hop böyle boss şeyini de atalım. Arkadaşlar trambolinde zıplaya zıplaya şey oldu bu da. Valla şöyle trambolinde öldürelim onu o zaman.
Hadi bakalım kardeşim. Ne oldu, trambolinden çıkamıyor musun ha? Trambolin bakına mı girdin kardeşim? Yukarı doğru git hadi hadi. Hadi bakalım işine kardeşim, işte işine. Şöyle arkadaşlar şunları da bir öldürelim. Ee, ki sonradan başımıza bela olmasınlar. Vallahi trambolin, aa bana vuruyor lan. Trambolinde zıplaya zıplaya sen zehirlenerek öl burada. Tamamdır, bunu baga soktuk arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan bir ilerleyelim. Aha lan Dombili orada arkadaşlar. Dombili'yi kurtaracağım. Dombili'yi kurtaracağım. Bir dinleyelim arkadaşlar neler yaşıyorlar. Vallahi bizi duymadılar. Şurada galiba ses yalıtımının çok güzel bir kapı var. Ama içeride T V Woman da var. Ne yapacağım abi ya?
Ya ablacım beni bırak, anlamıyor musun? Ben ne yaptım ya sana? Bana geldin buraya getirdin ya, ben sana ne yaptım anlamıyorum ki.
Senin bir şey yapman önemli değil. Ben Titan kameramanın dostu olan Aypar'ı öldürmek için seni buraya kaçırdım. Şimdi o geldiğinde onu öldüreceğiz. Kapıya iki tane adamımı koydum. O geldiğinde o halleder. Onlar halledemezse bile ben hallederim.
Kapıyı dinledim gördüğünüz üzere. O T V Woman'ı var ya çok pis yapacağım. Dombili'yi kaçırmak neymiş ona göstereceğim oğlum. Kapıyı açıyorum arkadaşlar artık. Hadi gel buraya bakalım. Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Konuşuyorsun yalan arkamdan. Gel bakalım buraya. Saldıralım arkadaşlar. Şunu hemen öldürelim öldürelim. Hadi bakalım. Ee, gel bakalım buraya. Geçemiyorsun değil mi? O kadar büyük kafayla geçemem. Ben de geçemezdim. Al ben senin yanına geleyim kardeşim. Ben seni öldüreceğim. Ben seni öldüreceğim. Senden daha güçlüyüm. Arkadaşlar hemen şöyle bir mermiyi değişelim. Lan lan dur dur saldırma bakalım bize. <laughs> Saldırma bize. Ben seni öldürürüm kardeşim T V Woman. Sen kimsin oğlum? He ne oldu böyle ölürsün işte.
Vallahi beni kurtardın abi, sağ ol ya. Hoş geldin abi, vallahi bunlar bana işkence yaptı abi. Ellerimi çözer misin? Ellerim bağlı.
Hemen çözeceğim Dombili. Gel bakalım şöyle bir. Senin de ellerini çözelim.
Teşekkür ederim Aypar. Şimdi hadi gidelim şuradan lütfen ya. Burayla ilgili travma oldu valla. Onların bizi kaçırma sebebi de şeymiş abi. Speaker Woman'ı öldürdüğümüz içinmiş. Speaker'ları öldürdüğümüz içinmiş abi. Geçen videoda öldürmüştük ya, o yüzden işte.
Allah ciddi misin ya Dombili? Bu yüzden mi sırf seni kaçırdılar ya? Allah'ın belaları ya. Peşimizi bırak bırakırlar inşallah. Bunlar sürü sürü biliyor musun? Bir tane yok yani, bir sürü var. Neyse hadi artık gidelim değil mi ya? Lütfen gidelim, ben buradan sıkıldım gerçekten. Sen de kötü bir an geçirdin ya. Hadi gidelim bakalım buradan ya Dombili. Gerçekten de gitmemiz gerekiyor. Hadi gidelim şuradan hıp hızlıca. Oğlum beklesene Dombili ya. <laughs> Hıp hızlı gidiyor arkadaşlar. Dombili vallahi bir de şurada bir tane bebek vardı. Gitmiş şimdi. Yani e, kaçmış herhalde o da artık. Ben bu önündeki kapıdaki kişileri öldürdüğüm için ona da bir sevap işledik vallahi yani. <laughs> Ay vallahi güzel oldu o da.
Aypar sen çok iyi birisin zaten, evet biliyorum. Şimdi hadi evimize gidelim artık, ben buradan çok sıkıldım abi.
Hadi gidelim bakalım ya Dombili. Vallahi ben de çok sıkıldım biliyor musun? Neler yapacağımı hiç bilmiyorum ya. Allah Allah, şimdi gidelim bakalım.
Geliyorum abi, geliyorum geliyorum, merak etme arkandayım ya. Abi sen herkesi nasıl öldürdün Aypar ya, vallahi ben anlamadım ya. Bak göstereyim mi sana böyle bir değişik bir değişik geldin hemen böyle böyle ta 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 diye vurdum, vallahi herkesi anlamadım.
Ya Dombili sen oraları karıştırma dostum benim. Bu silahı hiç özenme yani. Silah iyi bir şey değil arkadaşlar ya. Hiç kullanmayın yani. Gerekmediği sürece hiç kullanmayın ya. Ben önermiyorum arkadaşlar. Hemen gidelim evimize doğru. Vallahi çok güzel olduk ya. Evim evim güzel evim vallahi arkadaşlar, evimize geldik Dombili. Yani mükemmel bir ev ya bu gerçekten. Evde olmak kadar rahat bir şey yok abi arkadaşlar, evinizde kalın vallahi ev çok güzel. Lan oğlum T V Woman'lar gene gelmiş abi. Şunları öldüreyim ya, yeter artık, bıktım sizden be, bıktım sizden be. Niye geliyorsunuz ha? Bize ne işiniz var lan, sizi öldürürüm.
Tamam. Aa, arkadaşlar vurma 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 dur. Bekle ya T V Woman bekle. Ha, gel bakalım buraya, seni bir öldüreyim de gör bakalım. Böyle öldürsün işte. Abi peşimizi bırakın artık ya. Siz ne illet bir şeymişsiniz arkadaşlar. Bunlar hala gelip gelip duruyor. Ben anlamadım gitti vallahi ya.
Ne demek üstümüzden biri kaçtı ha? Siz bana şaka mı yapıyorsunuz? Üstümüze kaçırdığımız kişiyi öldürmemiz gerekir. Siz nasıl öldürmeden onu kaçırabiliyorsunuz lan ha? Söyleyin bakalım. <laughs> Benim karşımda ağlamayın ulan. Oğlum biz nasıl kaçırabiliriz ha? Bir tane çocuk gelip nasıl sizin hepinizi öldürebilir ha? Sizin gibileri ben güçlü diye yapıyorum. Benim karşımda ağlamayın, tamam mı? Bunun intikamını çok büyük alacağız. Siz bana güvenin. Bakın ben sizin kralınız olarak hepsini öldüreceğim. Kral dediysem kraliçe yani.
Arkadaşlar bu savaş burada biteceğini düşünmüyorum ben. Ya bu T V Woman'lar çok kindar insanlar arkadaşlar. Yani inşallah bizi kovalamazlar ya da bizim evimizi bulamazlar bence. Birazcık ormanda yaşıyoruz zaten. Eren'in evi burada, benim evim burada. Dombili de bazen, ben de bazen Eren'de kalıyor. Bakalım neler olacak yani ya. Dombili sence bu iş burada biter mi ya? Bak ben korkuyorum hala.
Aypar yani burada bu iş bitmeyeceğini sen de biliyorsun. Fakat ama biz onlardan daha güçlü olduğumuzu düşünüyorum yani. Bence gücümüzü birleştirirsek Eren, sen, ben her türlü onları alt ederiz.
Yani inşallah Dombili, ben de senin gibi inşallah düşünmek istiyorum ama bilmiyorum arkadaşlar yani gerçekten korkuyorum birazcık. Korkmuyor da denilmez yani. Baksanız arkadaşlar yani bu T V Woman'lar çok güçlü karakterler. Öyle speaker'lara falan benzemezler.
Umarım beni bu kadar güçsüz sanmıyorsunuz. Klonlarımı öldürdünüz. Sadece şu an gerçek beni karşınıza aldınız siz. Evinizi bulduğuma göre intikamımı çok rahat bir şekilde sonraki bölümde alabileceğim. Herkesin intikamı benim elimde. İzleyiciler ekrandaki videoları tıklamadığında sizi göreceğim. Hadi bakalım tıklayın. Onları bir dahaki bölümde yok ediyorum.